Eskişehir Tepebaşı'ndan sesleniyoruz. Çok güzel bir lezzet durağına giriş yaptık efendim. Güzel karelerle sizleri baş başa bırakmış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Zeynel Bey olacak. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere neler anlatacaklar hep birlikte öğrenmiş olalım.
Zeynel Pişmiş ben. Yaklaşık olarak iki bin yılında başladığımız bu yolculukta yirmi beş yıldır aktif olarak devam etmekteyiz. Ürünlerimiz haşhaşlı, genelde meşhur olanımız bu. Cevizli haşhaşlı, katmer, bazlama, gözleme, tahinli çörek, ondan sonra kuru pasta, tatlı tuzlu kuru pastalarımız var. Ürün kalitemizi devamlı genelde aynı ustalarla, aynı toptancı veyahut da firmalarla çalışarak sağlamaya çalışıyoruz. Paket servislerimiz mevcuttur. Sabah sekizde başlıyor paket servisimiz. Biz işletmemiz açık olduğu saate kadar, akşam yediye kadar, on dokuza kadar açık paket servisimiz. Ürünlerimizi günlük olarak çıkartmaktayız ve günlük olarak tüketmekteyiz. Genelde bizim ayıran nokta bu. Hayallerimize hizmet ediyoruz. Evet, bizim zaten yaklaşık olarak bir on seneden beri bu işin içindeyim ben de kendim bizzat. Hayallerimize hizmet ediyoruz diyebiliriz. Geleceğe yönelik bir şubemiz daha olabilir belki. Bu yönde bir çalışmamız var yavaş yavaş. İleriye doğru belki bir şubemiz daha olabilir.